Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda bugün iki tane gofret kapışmasını yapacağız. Arkadaşlar ikisinde şu anda tadına bakacağım. Ve hangisi daha hoşuma giderse o kazanacak. Ve arkadaşlar şimdi Bulgaristan markası Spoko. Arkadaşlar şuradaki S harfini çekersek Bulgarca Poco yazıyor. Yani Brawl Stars'lık Poco da buradan almış oldum. Ve Türkiye ve Türkiye'nin markası Ülker çikolatalı gofret Tanju. Kral Şakir'de Tanju var arkadaşlar. Gofret. <laughs> Al Tanju'cum al ye. Bak markası Ülker çikolatalı gofret. Bu ise Spoko. Ben Spoko'lardan çok seviyorum. Bakın arkadaşlar fıstıklı Ülker çikolatalı gofret demeyelim. Çok tatlı. Spoko'dan bakalım her daha şanslanırım. Tok tok tok. <laughs> Tabii ki de arkadaşlar şu anda o zaman şu anda açalım. Birinci Spoko'yu tatacağım. Spoko goes. Bakın şöyle fıstıklı bir gofret. Bu Poco barda Spoko. Yani mar şurada Prestij yazıyor. Evet markası şurada. Bir tane daha markası var. Prestij. Hmm. Hmm. Çok güzel. Hmm. Arkadaşlar canınız çektiyse özür dilerim. Ama mecbur yemem lazım çünkü bu video. Arkadaşlar Spoko'ya şimdi on üzerinden sekiz veriyorum çünkü bayağı güzel. Ülker çikolatalı gofrete. Bunu videoda iki dakika on iki saniye oldu lan. Aha bilmiyorum, bakın arkadaşlar başlığa bakın arkadaşlar, gofretin açılışı zaten gösteriyor ne kadar çok tatlı. Um, arkadaşlar Ülker çikolatalı gofret daha güzel. Hmm, hmm, hmm. Hmm.
Hmm. Arkadaşlar, Ülker çikolatalı gofrete on üzerinden on veriyorum. Spoko'ya ise on üzerinden sekiz veriyorum. Ve kazan. Arkadaşlar, siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Aa, durun arkadaşlar. Kim daha çok ıı, Ülker çikolatalı gofreti severse like atsın. Kim Spoko'yu sevmezse <laughs> dislike atsın. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.